Haziran ayında Antalya'da yürürken araba çarpan şarkıcı Lara hastanelik oldu. Kazadan hafif yaralarla kurtulan Lara'nın bu sefer de evi yandı. Üst üste talihsiz kazalar yaşayan şarkıcının Antalya'nın Alanya'daki evinde yangın çıktı. İtfaiye ekiplerinin güçlükle söndürdüğü yangında eşyalar küle döndü. Lara ise feci olaydan yara almadan kurtuldu. Küle dönen evinin görüntülerini sosyal medya hesabı olan Instagram'dan paylaşan Lara, "Sevgili takipçilerim ve değerli dostlarım, dün gece saatlerinde evimizin çatı katında yangın çıkmıştır. İşim gereği ilçe dışında olduğumdan dolayı bu durum beni daha da derinden etkiledi. Ailem zor saatler yaşadı. Şükür ki Rabbim can kaybı göstermedi, mala geldi ziyan dedi. Allah kimseyi yaşatmasın. Üzerimizde var bir felaket ama hep inanırım ki Rabbim sevdiği kulunu imtihan eder, şükürler olsun. Arayan binlerce mesaj atan bütün dostlarıma, sevenlerime teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinize dönüş tek tek şu anda yapamıyorum ama sağ olun, var olun dedi.